vermek gerekirse diye okuduğum kısımda şimdi dikkatimi çekti bu arada bu. Hani biraz evvel dedik ya zaman bükülebilir. Burada onun kanıtını görüyorum.
Evet.
Çünkü şimdiki zaman yazılmış. Bunu yazdığında sen bunu ekmişsin. Şu anda bu, yani şu programın yapılıyor olması zamanın bükülebildiğinin bence kanıtı. Onun altını bir çizmek istedim. Ve madem niyetlerle başlıyoruz, madem gideceğimiz yolu hani hangisi hepimizin farklı. Çünkü burada şu anda kaç kişi bizi dinliyor? 35 tane dinleyici var, katılımcı var.
Evet.
35 farklı yol olacak.
Evet.
Ve burada bir niyetle toparlamayı eğer kabul edersen o niyeti koyalım.
Evet.
Çünkü dilemek, istemek en azından bugünden öyle çıkılsın.
Evet.
Bir dahaki haftaya beyana top attığımızda oradan devam edilebilsin. Bir dilek listesiyle devam edilebilir. Ne istiyoruz bu hayatta?
Evet.
Şu anda ne yapmak istiyoruz? Bu program içerisinde gördüğünüz, ulaşmak istediğiniz, ya uçun, hayal edin. Ben 2014'ten bu yana dilek listesiyle çalışıyorum. İnanılmaz bir şey. Ya, mucize. Gerçekten. Hani sen bile, yani seninle bir proje yapmak bile benim dilek listemde vardı. Daha senin ilk tanıştığında, daha sen kitabını çıkartmamıştın.
Vay.
8 ay gibi bir sürede gerçekleşti bu durum. Demek ki ekilince oluyor.
Evet.
Şimdi de ne istiyoruz?
Bu koçluk adımlarında 4 tane engel vardır Ece. Bir tanesi hayal kuramamdır. Yani eğitim verirken bunu nasıl aşacağımızın üzerinde bayağı bir dururlar. Ve ilk defa aylardır, geçen ay mesela çalışırken biri hiç hayal kuramadığımı, kendime bunun için izin vermediğimi fark ettim dedi. Bu bile çok büyük bir şey. Yani
Ayakların bir yere bassın nesliyiz. Yani ayakların bir yere bassın.
ayaklarının yere basması için bile, yani sonra konuşacağız sonraki adımlarda, ölçülebilir, ulaşabilir vesaire ama gerçekten her şey şurada vizyon, yani ileriye yönelik umudun ne? Çünkü umut bizi ayakta tutuyor. Ondan sonra bakacağız zaten oraya gidilir mi, gidilmez mi, o senin için uygun mu? Ama öncelikle öyle bir hayal var mı? Çünkü orası aynı zamanda bizim kendimizle çok tatlı, şefkatli ilişkinin olduğu bir yer. Kendime bunun için izin veriyor muyum?
Yani
O zaman tam burada şunu söylemek istiyorum. Van Gogh'un çok güzel bir cümlesi var. Diyorlar ki resimlerinizi nasıl çiziyorsunuz? Diyor ki ben diyor önce hayal ederim, sonra hayal ettiğimi çizerim.
evet.
O yüzden hayal, gerçekten hayal edebilmek çok değerli bir beceri. Ve hani yakınlarınızda özellikle böyle çocuk varsa lütfen bakın, onları gözlemleyin.
Evet.
Yani onlar hala hayal edebiliyor çok şükür. <chuckles> Hani bize bir şeyler gösterebiliyorlar, fark ettirebiliyorlar.
Evet.
O yüzden hayal etmekle başlayalım. Siz de aldığınız deftere, ben bugün yine defterime başlayacağım.
Evet.
Hayallerinizi yazın ya. Ne istiyorsunuz? Bu dünyadan ne istiyorsunuz? Ne dileğiniz ne? Nasıl bir insan olmak istiyorsunuz? Nerede olmak istiyorsunuz? Bir o çıksın. Hayal edin. Nerede görüyorsunuz kendinizi?
Belki bazılarına niyet kelimesi de iyi gelebilir Ece.
Niyet.
Yani hatta şeyi de teklif edebiliriz. Size iyi gelen kelimeyi de keşfedebilirsiniz. Yani şey ya, öncelikle kendi dilimizi anlıyoruz ya.
Çok güzel oldu.
Yani bakalım onların dilinde nasıl bu sözcükler, kelimeler.
Peki, o zaman bir dahaki hafta anla.